Bilim dünyası son günlerde Başkan Trump ve Amerika Sağlık Bakanlığı'nın gebelik döneminde alınan parasetamolün çocukta otizm, dikkat eksikliği, hiperaktivite gibi sinir sisteminin gelişimiyle alakalı hastalıkları artırabileceği açıklamasıyla meşgul. Bunu tartışıyor. Bu aslında yeni bir bilgi değil. Geçmişte yapılan gözleme dayalı birçok araştırmada da annenin gebelik döneminde parasetamol kullanmasının çocukta otizm, dikkat eksikliği ve hiperaktivite riskini artırabileceği ortaya konmuştu. Fakat bunlar illiyet bağını gösteren araştırmalar değildi. Çok yakın bir zamanda Harvard gibi dünyanın en muteber tıp kurumlarından birinin yaptığı araştırma işleri biraz değiştirdi. Çünkü bu araştırmaya göre gebelik döneminde annenin parasetamol alması hakikaten otizm ve dikkat eksikliği riskini artırıyor. Ama burada önemli bir şey var. Bu risk artışı ilacın dozu ve süresiyle alakalı. Yani burada bir doz cevap münasebeti var. İşte bu doz cevap münasebetinin olması kuvvetli bir delil olarak kabul ediliyor bilimde. Otizm biliyorsunuz bütün dünyada artan bir hastalık. Şunu söyleyeyim, biz talebeyken otizm diye bir hastalığın adını bile duymamıştık. Bugün sıradan bir vatandaş bile otistik bir çocuğu gördüğü zaman ya bu çocuk herhalde otizmli veya hiperaktivitesi var veya dikkati dağınık, dikkat eksikliği var gibi teşhisleri koyabilecek kadar arttı. Evet, bundan 40-50 sene evvel 10 bin çocukta bir görülen hastalık şimdi her 32 çocuktan birinde görülüyor ve erkek çocuklarda kızlara göre en az 3 ila 4 misli daha fazla. Otizmdeki bu artışı veya diğer hastalıklardaki bu artışı tek bir sebep açıklamak bence mümkün değil. Bunda elbette teşhisin kolaylaşması, daha kolay tanı konması, farkındalığın artması gibi faktörlerin de etkisi olmakla beraber bunun dışında hayatımıza son yıllarda daha çok giren pestisitlerin, ağır metallerin, mikroplastiklerin, gıda katkı maddelerinin ve daha başka pek çok faktörün de otizmdeki artışta rolünün olması bence muhtemel. Fakat bu Harvard'ın araştırması da yabana atılacak gibi değil. Bu araştırma şu tezi destekliyor. Çocuk eğer aşı olmuşsa ve bu aşının yaptığı ateş için, kırgınlık için, ağrı için parasetamol verilmişse, parasetamol glutatyon sentezini azalttığı için, yani bağışıklığı zayıflattığı için bu çocukta otizme veya diğer nöro gelişimsel hastalıklara yol açabilir diye düşünülüyor.